Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Nesrin'le birlikte karşı takımdaki Elif ve Helen'i tavayla öldüreceğiz. Nesrin hazır mısın? Tavayı al eline. Kız tava vs'si.
Hazırım.
Gel Nesrin, bunları var ya elek gibi ezeceğiz Nesrin gel. Nesrin geliyorlar.
Abla.
Korkuyorum, çabuk Nesrin. Nesrin aynı anda dalmamız lazım, koş. Ay bunlar yamyam gibi.
<laughs> Abla benim.
Nesrin kaskım koptu.
Ya.
Oy.
Ya ama ya.
<laughs> Helen'i aldım. Elif gel buraya.
Öldüreceğim sizi. Öldüreceğim sizi.
Oy. Nesrin yardım. Nesrin yardım. Canım az.
Abla yumruklarıma var mı?
Yumruk yok, yumruk yok, yumruk yok.
Abla.
Bir dakika.
Ay!
Abla benim bunda
Ay.
<laughs> Öne geçtiler Nesrin. Lütfen öne geçtiler Nesrin. Nesrin yanımda dur. Onlara zarar vermen lazım. Yanımda dur. Bak buradan geliyorlar. Gel yanıma.
Oo.
Fırlatma yok, fırlatma yok.
ya.
Vuracaksın.
Hı.
Eyvah, biz Nesrin'le baştan... Nesrin oynamayın kızlar. Valla. Allah. Nesrin'e vurmayın.
Abla benim bunda ayaklarım bozuk.
Ben kör oldum.
Bir şey söyle. Nesrin'e oynamayın.
Abla benim şey bozuk.
Ay yeleğim gitti.
Ayar.
Nesrin, Nesrin sakın ölme Nesrin.
Ya.
Sen bunlardan kaç. Nesrin vur vur vur. 2-3 tane vur Nesrin. Canım az. Yardımcı olman lazım ama. Oy ama Nesrin hiç yardım etmiyorsun. Böyle olmaz ki. Arkadaşlar Nesrin.
Ya son canım kalmıştı ya. Ya bu nasıl ya?
Kızlar Nesrin'e vurmayın. Nesrin'e vurmayın. Şapalığa yersiniz. <laughs> Nesrin bak Nesrin, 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 Nesrin sorun yok ama 2-3 hasar versen sonra kaç, tamam mı?
Abla ama ben güzel oynardım da ayarım bozuk benim valla.
Kaç.
Hayır. Canım az. Canım az.
Gel, kaçmak yok, gel. Gel buraya, kaçmak yok. Nesrin kaç. Bana kaç. Bana kaç. Bana kaç. Bana kaç. Nesrin'den uzak durun. Nesrin'den uzak durun. Vallahi.
Ya.
İşte bu. <laughs> Nesrin bak canım da olsun, dur gitme, gel bana. Ama sen beni dinlemiyorsun, gel bana. Bak sen hep bana iki kişi saldırdığında onları tavala, sonra kaç, ölme. Kaç, kaya kaya kaç, tamam mı? Gel. Arkadaşlar <laughs> yenileceğiz galiba. Olsun, Nesrin canı sağ olsun. Ben bilerek Nesrin'i aldım. Eyvah. Eyvah. Nesrin çabuk vur onları. Vur vur vur.
Ya ama olmayacak.
Nesrin vur. Nesrin vur. Vur.
Abla.
Helal.
Vurdum.
Helal Nesrin helal. Diğerini de vur.
Abla gelme.
Diğerini de vur.
Vurmayacağım. Abla vurmayacağım.
Diğerini de vur. Diğerini de vur Nesrin, koş.
Vallahi vurmayacağım.
Nesrin vur vur vur. Ya Nesrin vur. Helal Nesrin be. Helal be. <laughs> Arkadaşlar Nesrin çok ayarları falan bozuk diye oynayamıyor. Nesrin koş koş, alıyoruz bunu.
No mercy!
<laughs> Helal olsun Nesrin. İşte böyle. İşte böyle Nesrin. Helen'e vur, tamam mı? Helen'le Nesrin de bu arada kardeş.
Half of the match is over, and the red team
Benim kafamı
Bak burada burada gel.
is in the lead.
vuracağım.
Gel gel burada bak. Burada bak. Vur Nesrin vur. Vur Nesrin.
Kovaladıkça kaçan ateşsin.
Sizi var ya. Sizi var.
Ayşe abla.
Oyuncu kesildiler başıma. Lan iki kişi. Nesrin vur onu vur. Nesrin ama böyle olmaz ki. Kız Helen. Oyuncu mu?
Meydan okumayın.
Oyuncu mu?
Tava benim işim.
Baga girdim. Vallahi baga girdim. Nesrin çabuk yardım et. Koşuyorlar, kovalıyorlar. Elif kaçma. Bari sen yapma hain.
İntikam alacağım.
Geldim.
Nesrin yardım et.
Geldim yardıma.
Yardım et ama artık Nesrin. Ama artık arkamdan önümden her yerden yeleğim koptu ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Nesrin. Arkadaş. Üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Bilerek bu takımı kurdum. Ya Nesrin'e oynuyorsunuz hep. Benim sinirlerimi bozuyorsunuz. Yeter be.
Expired!
Yeter be. Nesrin.
Benim şu an ayaklarım bak böyle bozuk olmasaydı daha güzel oynardım.
Tamam Nesrin bak.
Bozulmuş.
Nesrin bak, öcünü aldım. Sen benim yanımda kal yeter. İkisi aynı anda bana saldırıyorlar. Yanımda kal. Yanımda kal yeter. Yanımda kal. Vur onlara vur ama yanımda derken vur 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 Nesrin. Azıcık canlarını azalt Allah aşkına. Helal olsun.
Oha.
Helal olsun sana. Gel buraya şimdi, gel buraya. Gel buraya. Vur vur vur.
Gel lan buraya.
Helal Nesrin gel. 17-18. Arkaya gel koş. Canımızı dolduracağız. Koş. Yanıma gel. Alabiliriz bu maçı. Gel yanıma.
Abla benim canım var.
Gel. Yeter ki yanımda ol. 2-3 tane vur onlara. Canını azaltsan bana yeter, tamam mı? Bak geliyorlar. Bak geliyorlar. Bekle bekle.
Gelin lan buraya.
Canlarını azaltsan yeter. Helal helal. Buna buna buna. Nesrin buna buna. Nesrin vur vur vur. Nesrin vur. Can az can az. Nesrin vur vur. Can az can az. Helal olsun sana. Nerede bunlar?
Neredesiniz lan korkaklar?
<laughs> Buradalar, gel buraya.
Bir öldürdü.
Nesrin sana çekiyorum. Sana çekiyorum bunları. Sana çekiyorum. Koş vur.
Git.
Ya vallahi kıza yaptığınız iş mi ya? İki kişi dalıyorsunuz ya. Kızın ayarları bozuk zaten. Nesrin koş, yardıma koş. Nesrin ölüyor. <laughs> Nesrin koş, yardım et Nesrin.
Ne lan?
Nesrin koş koş. Yeter be.
Killing spree for the red team.
Nesrin vur. Nesrin vur, canaz. İşte bu geldi. Nesrin koş. Yanıma koş, canım az.
Ay.
Canım az koş. Koş arkasından, koş arkasından Nesrin.
Ay yelek.
Nesrin ölme, sakın ölme.
Ya bunlar dalıyor bana ya.
Ya hayır ama ya. Yeleğim yoktu.
İşte bu be.
Abla
Bana çek onları, bana çek, bana çek.
Oha.
Helal, gel gel gel. Gel gel gel.
Red team victory.
Yenildik be.
Ay kazandık.
<laughs> Yenildik be Nesrin.
Oh be.
<laughs>
abla bir şey olmaz ya.
Olmaz.
Keşke benim şey olmasaydı, ayarlar bozuk olmasaydı.
Senin canın sağ olsun. Bu takımı bile bile ben kurdum. Helal'le zaten Elif oynuyor. Sen birazcık oynayamıyordun. Bilerek ben seni yanıma aldım. Hiçbir şey olmaz. Canın sağ olsun. 3 sene lafım mı olur ya? Arkadaşlar Nesrin'in zaten yaşı 7 ve ayarları bozuktu. Bilerek ben onu kendi takımıma aldım. Zaten yenip yenilmemek önemli değil. Biz eğlencesini oynadık. Siz de benimle tava vs'leri, pala vs'leri atmak istiyorsanız videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlara ID'nizi bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.